Ha buraya gel, tamam buraya gel de buradan daha iyi. yirmi seneden fazla var önde.
Evet, Ayvalı Barajı'nın sularının çekilmesi sonucu herhalde buradaki taze otları mı yiyor, su içmeye gelmişler. Ee, şuraya bak. Yaklaşık sayalım: bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz tane.
otuz iki tane ben saydım. Ben otuz iki saydım. Mesela buraya, buraya karıştırdım.
He, otuz iki mi saydın?
He. Mübarekler. Hey. Hello!